Rü.
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
Er, ar, ir, or, ur, ür, ör, re, ra, ri, ro, ru, ru.
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
A, ra, ara, nör,
O.
ra, ora.
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
Ter, nar, kar, kir, mor, yer.
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
Tur, tür, nur.
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku. K,
R, kare,
Y,
R, yere, rü,
Ya.
rüya.
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku. Ko,
Ro, koro, a, tar, atar, ö, ner, öner.
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
Ö, ter, öter, a, ral, aral, ar,
K,
arka.
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
E, ren, eren, ör,
Tü,
örtü, e, ray, eray.
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku. Ki,
Ra, kira. E,
rik, erik.
Ra,
Na,
rana.
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku. Li,
Ra,
lira.
Kar,
Ne,
karne.
Me,
Ral, meral.
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku. Ta, rak, tarak.
Tar,
La,
tarla.
yü,
Rek, yürek.
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
Kö, mür, kömür. Ter,
Li,
terli. Kü, rek, kürek.
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku. Ak, tör,
Aktör.
Ta,
Ner, Taner.
Tö,
Ren, tören.
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
Kir,
Li,
kirli.
On, lar,
Onlar.
El, ler.
Eller.
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
Ör,
Nek,
örnek. Ar,
mut,
armut. Tür, kü, türkü.
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
Tür, lü, türlü. Ro,
Man,
roman. Er,
tan,
Ertan.
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
Ra,
Ket,
raket, or,
man, orman,
or,
tam.
ortam,
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
ro,
Ket,
roket,
yir, mi,
yirmi,
ta, mir.
tamir,
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku. Ma, rul,
marul,
kor, na,
korna, or,
tak.
ortak,
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
er,
Kan,
Erkan, ö, mür, ömür,
K, mer.
kemer,
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku. O,
nur, onur,
in,
ter, net, internet, ör,
nek.
örnek,
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku. Yu, mur, ta,
yumurta, trak,
tör,
traktör, entari,
ta.
ri, entari,
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
tür, lü, türlü,
K, rem,
Kerem,
kor, ku, korku. Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
kar,
Ton,
karton, tür,
ki, ye,
Türkiye,
to, run.
torun.
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
A,
Ta, Türk,
Atatürk, ter,
lik,
terlik,
ma,
kar,
na.
makarna,
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku. Mar, ket,
market,
yü,
rek,
li,
yürekli, renk,
li.
renkli,
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku. Tan, ker,
tanker,
ka, me,
ra, kamera, rek,
lam.
reklam,
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
oy,
Nu, yor,
oynuyor, kar,
tal,
kartal,
yü,
rü,
yor.
yürüyor,
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku. Mer, mer,
mermer, kir,
let, me,
kirletme,
mu, rat.
Murat,
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
T,
Ker, lek,
tekerlek, nur,
ten,
Nurten,
an, ka.
Ra, Ankara,
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
tür,
Kan,
Türkan,
İ, L,
ri, ileri,
K, rim.
Kerim,
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
ör,
Tün, mek,
örtünmek,
İl, ker,
İlker,
ne,
ri,
man.
Neriman,
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku. Yü,
rü,
mek,
yürümek,
kat, mer,
katmer, ö,
rün,
tü, örüntü.
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
Ter,
Mi, nal,
terminal,
kork, tu,
korktu,
ki,
R,
mit.
kiremit,
Aşağıdaki hece ve sözcükleri dinle. Sen de birlikte oku.
kurt, kürk, tart, tren, krem.
Bu etkinliği tamamladın. Harikasın.